الْحَيَاةَ الدُّنْيَا. Bizim zikrimizden yüz çevirip yani فَاَعْرِضْ عَنْ مَنْ تَوَلَّا عَنْ ذِكْرِنَا. Böyle kimseler vahiy kanalıyla gelen bilgiye kapalı وَلَمْ يُرِدْ اِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا. Sadece amacı dünya hayatından ibaret. İşte bunların bu yaklaşımını Allah Azze ve Celle ذَٰلِكَ مَبْلَغُهُمْ مِنَ الْعِلْمِ. İşte bunların ilimden meblağı yani varabileceği yer bundan ibarettir. Bunların ilimlerinde belli bir tavan söz konusu. Şimdi akleden dünya, pozitif ilim güya dinle olan irtibatı göz ardı et, dine dair bilgileri göz ardı et, vahiy ile gelen bilgileri göz ardı et, aklına bir tavan kurma diyor. Bu pozitif bilimin insana bilimsel süreçte güya ardına kadar süreci açtığı bir istikamet. Ama bu bir propagandadan ibaret. Dönüp Cenab-ı Hakk'a baktığımız zaman Allah Azze ve Celle de bir tavandan bahsediyor. Diyor ki bunlar ilimlerine bir tavan kuruyorlar. Bu tavan sadece dünya ile bütün beklentilerini dünya ile sınırlamaktan kaynaklanıyor. فَاَعْرِضْ عَنْ مَنْ تَوَلَّا عَنْ ذِكْرِنَا. Bizim hatırlatmalarımızdan, bizim uyarılarımızdan niçin sırtını dönüyor? وَلَمْ يُرِدْ اِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا. Çünkü tek muradı var, o da dünya hayatından ibaret. Böyle olunca ذَٰلِكَ مَبْلَغُهُمْ مِنَ الْعِلْمِ. İlimden bunların meblağı yani geldikleri sınır ve tavan buraya kadar. Bundan öteye geçemezler ilmin sağlayabileceği yarar bakımından. İlim nasıl bir yarar?